Bu videomuzda B M B C L P üç yüz serisi inverter'ın maksimum frekans ayarını yapacağız. Öncelikle programın içerisine giriyoruz. P sıfır bir sıfır on üç parametresi içeriği fabrikasyon olarak elli hertz'dir. Yani maksimum elli hertz'de olarak geliyor. Bunun içeriğini istediğimiz hertz'de ayarlıyoruz. Diyelim ki ben yetmiş aldım. Kaydettim. Ardından P sıfır bir on beşin içeriğini aynı şekilde değiştirmemiz gerekiyor. Burayı da yetmiş aldım. Kaydettim ve çıktım. Çalıştırıyorum.